Tek bir hedefi var, en başından beridir. Cumhuriyet Halk Partisi'ni daha da sıkıştırmak, daha da köşeye sıkıştırmak ve kendi içerisinden bir sorun yaratmak. Yani kamuoyu hiçbir şekilde bu konularda zaten ikna olmaz. 3-4 ayaklı şekilde aslında süreç yürüyor. Onu söyleyebiliriz. Birincisi zaten hala hazırda mevcut olan İBB dosyasıyla bu süreç bir yerden ilerliyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin sıkıştırma süreci. İkincisi mevcut belediye başkanlarını transfer etme süreci üzerinden ilerliyor. Üçüncüsü aslında bir yandan da komisyon var bir taraftan biliyorsunuz. Komisyon üzerinde de Cumhuriyet Halk Partisi'ne tepki çekebilmek için bastırmaya devam ediyor. Bunu şuradan söylüyorum. Hemen kısacık açayım, sonra tekrar isterseniz Aydın'a dönelim. Ben AK Parti'nin ilk başından itibaren Cumhuriyet Halk Partisi'nin komisyonda istemediğini düşünenlerdenim ve bunun için hamle yaptığını düşünenlerdenim. Bugün de Cumhuriyet Halk Partisi'nin komisyonda kalması kamuoyu gözünde de çok zor hale geldi açıkçası. Aydın'a isterseniz hani sorunuz varsa öyle geçelim.
Bunu oy çokluğu için mi söylüyorsunuz? Komisyonda zaten oy çokluğunun AKP ve Cumhur İttifakı'nda olmasından dolayı mı söylüyorsunuz?
Hayır, tamamen Cumhuriyet Halk Partisi'ni yalnızlaştırmak için yaptığını söylüyorum. Yani en başında hatırlarsınız. Şimdi biz komisyonun samimiyetine dair şunu düşünmüştük. Bir yerde silah bırakmalar gerçekleşirken bir sembolik silah bırakma gerçekleşmişti. 30 kişi, 30 militan silah bırakmıştı. Aynı anlarda biz şu fotoğrafı görmüştük. Murat Çalık hastaneden tekrar cezaevine sevk ediliyordu. Bir tekerlekli sandalyede ve o sarı maskesi, sembolik hale gelmiş artık sarı maskeyle. Şimdi yani bu şunun mesajıydı. Biz bu operasyonlara, Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı operasyonlara devam edeceğiz. Ve komisyondan dışlandığında Cumhuriyet Halk Partisi aslında iletişimde olduğu, hatta kent uzlaşısıyla suçlandığı Kürt siyasal hareketiyle de bir çelişki içine girecekti. Ve bunu hala denediklerini düşünüyorum. Bir diğer yandan Aydın'daki mitingde benim çok önemsediğim bir şey var. Milliyetçi Hareket Partisi'ne aslında bir mesaj gönderildi. Biliyorsunuz uzun zamandır Fethi Yıldız, Milliyetçi Hareket Partisi'nde hukukçu, genel başkan, evet, genel başkan yardımcısı, etkili bir isimdir Ülkücü Hareket içerisinde de.
Genel Başkan Yardımcısı aynısı. Evet.
Sürekli olarak Twitter'dan mesajlar paylaşıyor. Meselenin daha hukuki yollarla çözülmesi gerektiği her konuda, Kürt sorununa ilişkin olarak da, İBB'ye ilişkin olarak da, CHP'nin herhangi bir davasına ilişkin olarak da ya da siyasi tutsaklara ilişkin olarak da. Ama biz somut hiçbir adım göremiyoruz bu konuda. Yani evet bir yerde bir komisyon yürüyor ama İBB yargılamalarıyla alakalı hiçbir somut gelişme göremiyoruz. Aksine operasyonlar artmaya devam ediyor. Şimdi Özgür Özel'in burada Aktoroslar Çetesi olarak tanımladığı çete yani onun tanımlamasıyla çete, bir şekilde MHP'de bir mesaj gönderiyor gibi yorumlayabiliriz. Çünkü Fatih Keleş'in son açıklamaları, yine İBB davasından Fatih Keleş'in son açıklamaları şöyleydi. Ya beni İhsan Aktaş'ı öldürmeye teşvik etmekle suçluyorlar ve ben bu konuda Selahattin Yılmaz diye birini kullanacakmışım. Böyle bir iddia var dedi Fatih Keleş, ortaya attı. Selahattin Yılmaz'a baktığımız zaman biz Milliyetçi Hareket Partisi'ne çok yakın bir isim olduğunu, Devlet Bahçeli ile fotoğrafları olduğunu ve dün de Özgür Özel'in açıkladığı şekliyle de Bahçeli'nin göz bebeği olduğunu görüyoruz. Ve bu Aktoroslar diye adlandırılan yargıdaki kesim ve medya ayağı da var bunun kesinlikle de, yargıdaki kesimin şu anda Milliyetçi Hareket Partisi'ne de bir çeki düzen verme ve bizim ajandamıza dokunma deme şekli olduğunu düşünüyorum bu yaklaşımın.
Yani aslında oraya da bir nevi halk diliyle bir ayar veriliyor. Ayar verilmeye çalışılıyor diyorsunuz. Peki ben tam da o noktada şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Enteresan gelişmeler yaşanıyor. Uzun zamandır görmediğimiz ve şahit olmadığımız şeyler. Nedir bunlar? Mesela Cumhur İttifakı'na daha çok AK Parti'ye yakınlığıyla bilinen bazı veya iş yaptığı bilinen bazı hukuk çevresindeki avukatlar. Bir, son dönemde beni çok şaşırtan hükümet lehine sürekli sosyal medyada paylaşımlar yapan ve işte muhalif diye adlandırılan gazetecileri de yerden yere vuran böyle bazı hesaplar vardır. Mesela o hesaplardan birkaç tanesi, çok bilinen birkaç tanesi kapatıldı, askıya alındı. Bunu da ilk defa, uzun zamandır ilk defa gördük. Kim olduğunu biliyorsunuz herhalde, ismini söylememe gerek yok. Bütün herkesin şoke olduğu bir durumdu. Yani AK Parti'nin içinde de böyle bir hareketlenme, bir değişiklik var diye düşünüyorum. Çünkü bunu nereden biliyoruz? En yüksek sesle dile getirildiği dönem herhalde geçen haftaydı. Rezan Epözdemir avukat tutuklanınca AK Partilerin yarısı neredeyse üstüne gidin dedi. İşte Savcı Akın Bey'e. Yarısı da aman aman dedi, ucu bize dokunabilir şeklinde. Ve şimdi bazı hesaplar, dediğim gibi onlar aslında aktrol de deniyor da ben o ifadeleri kullanmak istemiyorum ama herkes öyle diyor. Onların hesabı bile askıya alınabiliyor. Enteresan gelişmeler değil mi bunlar Alper Bey?
Şöyle görmek lazım. Şimdi AK Parti'de tabii ki topyekün, evet, Erdoğan çok güçlü bir figür ama alta döndüğümüz zaman alt tarafta tabii ki çatışmalar yaşanır. Farklı farklı ekipler zamanında da olmuştu, hatırlıyorsunuz. Berat Albayrak'ın Ekonomi Bakanlığı, Hazine ve Maliye Bakanlığı zamanında alınması için uğraşmalar olmuştu. Şu anda
Hatta bazı hayvan benzetmeleri yapmışlardı birbirlerine.
Hı hı, hı hı.
Falancılar falancılar diye. Şimdi söylemek istemiyorum.
Tamam, ben de o zaman söylemeyeyim ismini.
<laughs> Yok, söyleyebilirsiniz canım. Ben ekstra şey yapmıyorum. Ben sadece sevmiyorum o kelimeleri. O yüzden böyle insanlara yaf yapıştı. Ama yani aralarında konuşuluyordu biliyorsunuz. Bütün Türkiye konuştu.
Yani Yeni Şafak grubu başka bir şey söylüyor biliyorsunuz.
Aynen.
Akit grubu medyada da başka bir şey söylüyor biliyorsunuz ki bunlar aslında belli şirketlere, belli isimlere, belli siyasilere bağlı insanlar. Bağlı medya kuruluşları tabii ki. Farklı görüşler dile getiriyorlar ama bu noktada şunu da söylemek gerekiyor bence iç çatışma dışında. Biraz da Cumhuriyet Halk Partisi'nin baskısıyla, özellikle bu miting baskısıyla, zaten Mücahit Birinci'nin, siz ismini vermediniz ama ben <laughs> vermiş olayım.
Yo söyle.
Mücahit Birinci'nin tabii ki bu durumda artık hani AK Parti ya biz gerekeni yaptık mesajı vermeye çalışıyor kamuoyuna. Çünkü bu önemli bir skandal ve İBB dosyasına dair de çok önemli bir gelişme. Çünkü İBB dosyası biliyorsunuz somut deliller üzerine değil, itirafçı ifadeler üzerine kurulu bir dosya. Şimdi eğer bir itirafçı da benden para istendi ve bunları itiraf ettiğimde bu meseleden benim sıyrılacağım söylendi dediğinde İBB dosyasının bütün meşruiyeti yitirilmiş olur.
Çöker tabii.
Dosya çökmüş olur. Şimdi Mücahit Birinci bu yüzden cezalandırılmalıydı AK Parti gözünde ve cezalandırıldı.
Tabii.
Diğer isimlere gelirsek sosyal medya troll ordusuna, bunlar da zaman zaman bence şunu yapıyorlar. Çok fazla dikkat çektiklerinde, çok fazla artık kamuoyunda biliyorsunuz o isim artık kamuoyunda yani çok kötü anılmaya başladı. Çünkü inanılmaz radikal ve çirkin söylemleri olan bir isim.
Evet.
Ve artık makul seviyede tutulamayan bir isim olduğu için AK Parti bir nevi ondan da kurtuldu ve birazcık işi belki sosyal medyada makuliyete çekme çabası da olabilir gibi geliyor bana. Çünkü bu isimler inanılmaz bir halk arasında, yani sosyal medya kullanmayan insanlar tarafından bile biliniyor ve gerçekten tiksinç bir durum yaratıyor. Yani söylemleri ve hakaret söylemleri. Bu yüzden AK Parti biz de hani bu troll ordusundan da birkaç kişiyi aslında kellesini alarak tabiri caizse kurtulalım. Bu süreçte bunlarla hareket etmeyelim diye.
Ama işte bu daha önce olmamıştı Alper Bey, o yüzden söylüyorum. Yani bu daha önce görülmemiş bir şeydi.
Yo yo evet.
AK Parti'ye bu kadar yakın isimler, işte Mücahit Birinci olsun, bu Aktrol dediğim kişi olsun, o avukatlar olsun, bir mıntıka temizliği var.
Hı hı.
Ben böyle hep halk ağzı konuşurum.
Hı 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 hı.
Böyle bir mıntıka temizliği var. Böyle çünkü AK Partililerin de kendi içinde rahatsız oldukları sinyalleri aylardır ayyuka çıkmıştı. Bu hep konuşuluyordu. Dikkat ederseniz bu hep vardı. AK Partiler bu kadar da olmaz ya. Hatta İBB soruşturması kapsamında bile bunu söylemeye başlamışlardı en başta. Hatta ya Bülent Arınç başta olmak üzere demedi mi Bülent Arınç? Erdoğan en yakındaki adam. Ya kardeşim artık şu iddianameyi hazırlayın Ekrem İmamoğlu hakkında. Verecekseniz de bir karar verin, bu kadar uzatmayın. Adalet bunu kaldırmaz demedi mi? Hatta şimdi o da günah keçisi istenmeyen adam ilan edilmedi mi bir kez daha? 10. kez mi? 15. kez mi? AK Parti'de tek böyle şey çıkan, hakikaten vicdanıyla konuşan tek adam diye biliyorum yani ben.
Hı hı.
Bilmiyorum var mı sizin? Bir de bu Beyoğlu Belediye Başkanı'nın hadisesi de yani dün İnan Güney'in de tutuklanmasıyla, yani ben programı açarken söyledim. Var mı İstanbul'da CHP belediyesi tutuklanmayan? Bir Maltepe var bildiğim kadarıyla. Onu da hedef göstermeyelim buradan da.
Üsküdar var, Sinem Hanım var.
Sinemanın var Üsküdar'da değil mi? Bir iki tane var yani. Kalmadı yani. Hepsi bütün İstanbul ilçelerindeki belediye başkanları, CHP'li belediye başkanları ya gözaltında ya tutuklandı ya işlerinden edildi ya başka ekipler falan getirildi yani. İşte İnan Güney en son örnek değil mi? Beyoğlu Belediye Başkanı. Ben şunu tahmin ediyorum Alper Bey, şimdi ben İnan Bey bavulu hazır bekliyordu evde. Yani eşi şey demişti, ben sana çamaşırlarını ütüledim, şeylerini verdim.
Evet.
Gerekli termosunu, sıcak su torbanı falan neyse işte. Bunların hepsi hazır. İnan Bey demiştir eşi. Bavul kapıda bekliyordur yani. Vallahi şakası bir yana ben böyle olduğuna inanıyorum yani.
Şöyle aslında bütün Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları ilk süreçten beridir. Biliyorsunuz bu hikaye Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat'ın alınmasıyla başladı. Henüz Ekrem İmamoğlu'na uzanmadan önce ilk operasyon oraydı. Hatta Ahmet Özer'e de götürebiliriz de onun davası farklı olduğu için söylüyorum. Yani daha kent uzlaşısı üzerinden aktığı için söylüyorum. Bu meseleden itibaren, Rıza Akpolat'tan itibaren herkes aslında çantasını hazırlamıştı. Yani bunun bir savaş olduğunu ve herkesin de bir bedel ödemek zorunda olduğunu bütün Cumhuriyet Halk Partisi, İstanbul'daki bütün Cumhuriyet Halk Partisi belediyeler, belediye başkanları biliyorlardı. Ama şunu söylemek istiyorum. Ya İnan Güney de en başından itibaren aslında hedef tahtasındaydı.
Evet.
Hala benim yorumlayamadığım bir şeydir. Onu da sizinle paylaşayım. Neden bu sürece kadar bekledi İnan Güney için onu bilmiyorum. Çünkü İnan Güney her itirafçının ifadesinde mutlaka yer aldı.
Adı geçiyor. Evet.
Mutlaka ona saldırıldı. Ve Rıza Akpolat'la da Ekrem İmamoğlu'yla da oldukça iyi ilişkiler, değişim sürecinde önemli açıdan yer almış biri İnan Güney. Ve Beyoğlu Belediyesi sembolik bir yer bu arada. Yani İnan Güney kendisi de sembolik bir isim. Çünkü biliyorsunuz babası, dedesi işçi, babası belediyede işçi olan bir isim. Kasımpaşa'da yetişmiş bir isim. Ve günün sonunda bu kadar neden şimdi sorusunu hala ben de cevaplayamadığımı itiraf edeyim size İnan Güney açısından. Ama şunu da görüyorum. Tabii ortada bir de Kapki meselesi var. Yani
Murat Kapki.
evet, Murat Kapki meselesi var çözümlememiz gereken. Şimdi orada şöyle eleştiriler yapılıyor. Ya Kapki'nin her ifadesine güveniyorsak o zaman Kapki bu meseleden önce, Mücahit Birinci meselesinden önce de itiraflarda bulundu. O zaman siz bu itirafları kabul ediyorsunuz gibi bir şey yapılıyor.
Tabii.
Orada sanırım bir iletişim hatası oldu. Bence Cumhuriyet Halk Partisi adına oldu. Şunu söylemek gerekiyor. Özgür Özel veya herhangi bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin ben Murat Kapki'yi iman ettiğini düşünmüyorum. Ama oradaki çelişkili ifade, çelişkili ortaya koyulan çelişki şu aslında. Kapki Şunu söylüyor. Ben itirafçı oldum, evet. Çünkü kurtulmak istiyordum. Bir türlü kurtulamadım. 2 kere itirafta bulundum. Kurtulamadım. Sonra bana Mücahit Birinci geldi. Belli bir miktar para, biliyorsunuz 2 milyon dolar olduğu söyleniyor. Para istedi ve ben onu ödemedim. Ödemeyeceğimi söyledim. Mücahit Birinci'yi de tekrar şikayet ediyor. Ve ardından ne oldu? Kapki'nin ifadelerine dayanılarak İnan Güney içeri alındı. Şimdi yargı açısından da şunu söylemek istiyorum. Kapki güvenilir mi, güvenilmez mi? Yargı açısından da bunu soruyorum. Eğer güvenilirse aynı şekilde sabah 5.30 sularında Mücahit Birinci'nin de gözaltına alınması gerekirdi. Aynı şeyin, müdahalenin ona da yapılması gerekirdi. Aynı muamelenin ona da yapılması gerekirdi. Mücahit Birinci'ye de yapılması gerekirdi. Kapki'nin İnan Güney için söyledikleri doğru. Mücahit Birinci için söyledikleri yanlış mı? Bunu iktidar nereden ölçüyor? Aslında Özgür Özel'in koyduğu çelişki de itirafçılık üzerine bir çelişkiydi. Yoksa Kapki'nin her dediğini kabul etmek manasında değildi. Açıkçası Mücahit Birinci meselesi de önemli çünkü ben şunu da düşünüyorum. 2 milyon dolar, yani tabii herkesin serveti kendinedir. Benim hafızamda olabilen bir para değil. Nasıl harcanacağını bilmiyorum ama 2 milyon doları tek kişinin de harcamayacağını, tek kişinin de talep etmediğini düşünüyorum böyle bir soruşturmada. Eğer böyle bir çeteleşme işi varsa.
Ya zaten Alper Bey araya gireyim. Şimdi siz inanıyor musunuz bir kişi mekanizmanın içinden bir kişiyi çıkarabilme gücüne, yetkisine sahip. Şimdi siz eğer böyle bir vaatte bulunuyorsanız ve bunun garantisini veriyorsanız belli ki hukuk çarkının içinde, hani kelimelerimi de dikkatli seçmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Hukuk çarkının içinde başka dişlilerin olma ihtimali de var. İşte ama bu avukat olur, ama savcı olur, ama hakim olur.
Hı hı.
Şimdi görüyoruz ya savcılar avukat tutuyor ya. Bu dünyanın neresinde görülmüş arkadaş? Savcılar avukat tutuyor ya. Bu şaka mı? Bu var ya bu 9 sütüne manşet olacak bir şey yani. Bu böyle bir şey dünyada gülerler adama ya. Savcının avukat tutuyor olması kendini garantiye almak için. Bir, ikincisi siz sadece Alper Bey Mücahit Birinci'nin olduğunu mu düşünüyorsunuz? Yani sadece bunu Mücahit Birinci mi yaptı, bu aracılığı yapıyor veya? Ya ben inanıyorum ki daha bunun gibi birçok isim var.
Hı hı.
Ama biz an itibariyle bilmiyoruz. Yani başka itirafçılık mekanizmasını tetiklemek isteyen ama para almaya çalışarak, ama başka bir şey vaat ederek, ama ailesini tehdit ederek, Özgür Özel'in ifadeleri bunlar tırnak içinde, mutlaka vardır diye düşünüyorum ya.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü böyle bir çark değil. Yani siz dediniz ki bakın önemli bir şey söylediniz. Eğer Murat Kapki'ye biz inanıyorsak değil mi, itirafçıysa, siz şimdi ne yaptınız? Beyoğlu Belediye Başkanı İnan Güney'i aldınız değil mi?
İtirafçıysa bu, hani muteberse söyledikleri, Mücahit Birinci'nin de içeri alınması lazım yani. Yani orada muteber burada değil mi? Veya bu doğru o değil mi? O zaman zaten en başta hani yemin ettiriyorlar ya Amerikan mahkemelerinde, doğruyu ve sadece gerçek doğruyu söyleyeceğine yemin eder misin? Evet diyor. O zaman her şey için evet değil mi? Birisi için evet, öbürü için evet olmaz. Yani çok enteresan, bilmiyorum. Ben önümüzdeki günlerde bu çarktan başka mekanizmaların çıkabileceğini düşünüyorum. Ben AK Parti'nin özellikle size onu sordum. İşte o aktrolü yem etmesini, bazı avukatları yem etmesini daha büyük başka yerlere sıçramadan halkın önüne ya bakın işte bak bunlarla bir oyalanın sizin. Bak bu aktrolü verdim size, bu avukatı verdim size, işte Mücahit Birinci'yi verdim size demesine yorumluyorum. Çünkü bu kadar kurt siyasetçiler. Yani bunlar yılların siyasetçisi ya, biz sadece seyirciyiz arada 30 yıl ama onlar 30 yıldır burada her şeyi oynatan, hükümeti idame ettiren bir mekanizma, bir parti. Yani bilmez mi kimin ucu nereye dokunacak? O yüzden ben temkinli olmakta fayda vardır. Ötesi vardır ama biz şu an an itibariyle kapağın sadece ön bölümünü açtığımız için diğer sayfaları göremiyoruz diye düşünüyorum.
Şunu bence burada parayı takip et meselesi vardır biliyorsunuz. <laughs> Böyle bir söz vardır.
Evet.
Eğer para takip edilirse geriye kalanlar da bulunacaktır ama bu parayı takip edecek de bence basın emekçileri olacak yine maalesef.
Ama niye Alper Bey, bizim görevimiz değil ki ya.
Bütün bu
Bu savcının görevi, polisin görevi. En sinir olduğum şey, bir dizi izliyorum. Kadın kendi başına bir şeyler bulmaya çalışıyor, ortaya çıkarıyor. Ya kardeşim sen niye buluyorsun ya? Polis var orada, savcı. Yok ben bulacağım. Ya tamam anladık, başrol sensin, senin üzerinden dönüyor. Ama biz başrol değiliz ya Alper Bey. Siz biz değiliz ya. Ya bizim işimiz değil bu parayı takip etmek. Bunu MASAK yapacak arkadaş, adı üstünde değil mi? Mali işlerden sorumlu suçlarla ilgili bütün araştırmaları MASAK yapacak. İBB'ye gelince MASAK dosya dosya çıkarıyor. Bak iddianameyi hazırlayamadılar hala, işte bilmem kaç dosya daha gelecek diye MASAK'ı bekliyorlar her defasında. MASAK yapacak bunu abi, ben yapmayacağım. Sen yapmayacaksın. Güzel arkadaşım, sen yap, ben yapmayacağız, biz değiliz. Hani bu böyle gösteriliyor.
Şöyle
Bu algıyı da yıkmamız lazım Alper Bey. Biz bunun şeyleri değiliz, takipçisi değiliz. Biz haberini yaparız, aynayı tutarız.
ama bugüne kadar eğer mesela bu diploma meselesinde basın emekçileri olmasaydı bu diploma meseleleri ortaya çıkmayacaktı. Birçok faili meçhul hikayede yine basın emekçileri takip etmeseydi çıkmayacaktı. Mecburen basın emekçileri görev edinmek zorunda kalıyorlar. Şunu da söyleyeceğim. Yani bu yargı sistemi tabii AK Parti'nin 2002'den beridir yargı üzerinde oyunları, oynamaları oldu ama ilk defa bu kadar bence özerk özgür, her istediğini yapabilen bir yargıya ilk defa bu kadar ulaştı ve yargı içerisindeki bir klik, yani tamamıyla hani dün Aydın'da Özgür Özel'in de söylediği bir şey vardı. Adalet Bakanı'na dekor dedi. Çünkü yargı içerisindeki o klik o kadar kendi başına hareket ediyor ki, o kadar her istediğini yapabiliyor ki, bir sabah kalkıyor onu alıyor, bir sabah kalkıyor içerideki birini getiriyor, diyor ki gel bakalım sen bunları itiraf edecek misin? Hayır diyor, geri gönderiyor. Gece bir daha çağırıyor. Yani tamamen böyle özerk bir alanda özgür bir şekilde hareket ediyor. Bunun sonu çok iyi gözükmüyor açıkçası. Bunun sonu bu arada hani şaka bir yana kimse için iyi bir şey getirmez bu çetenin sonu. Ama dediğim gibi günün sonunda çok üzgünüm. Ben de böyle olmasını hiç istemem. Ancak bu mesele gerçekten hem basın emekçilerin hem toplumsal muhalefetin mücadelesiyle bir sonuca varacak bir şey gibi geliyor bana.
Şimdi bir toparlayacağım ben şimdi Alper Bey. Bir kere ben şunu kabul etmiyorum.
Hı hı.
Bu nasıl bir sistemdir ki biz normal sade sıradan vatandaşlar bir savcının adını ezbere biliyoruz. Akın Gürlek adıyla soyadıyla. Ne alaka? Dünyanın hangi yerinde Etiyopya dahil, Zimbabwe dahil, ne bileyim Ekvator, işte aklıma gelmiyor şimdi ya. Vietnam dahil. Kim bir savcının adını ezbere bilir? Sadece Türkiye'de vardır bu. Niye? Çünkü bu kadar çok müdahil, bu kadar çok manşete çıkarılan bir isim ki bence bu da yanlış. Yani bir savcının bu kadar ön planda olması yanlış bence. Şimdi çoğu siyasetçinin adını bilmez Avrupa'daki vatandaşlar.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bilmek zorunda da değil ayrıca. Şimdi çok kısa bir cevap rica edeceğim çünkü çok az bir zamanım kaldı.
Hı hı.
Araştırmalar yapılıyor. İşte Metropol'ün en son araştırması var. Başka şirketlerinde vardı. En çok o bilinenlerden biri olduğu için Metropol diye bir referans vermek istedim. İki şey soracağım. Şimdi CHP %32.2 çıkıyor ilk sırada. AK Parti %31.3.
Hı hı.
Bakın CHP 32.2, AK Parti %31.3 çıkıyor. Birinci soru bu. Bu kadar yaşanılan hadiseler, bu kadar konuşulan ekonomik sıkıntılar içinde AK Parti CHP'nin hemen arkasında 32 ile birinci olan CHP'nin hemen arkasında 31 ile konuşlanabiliyor. Bu nasıl olabiliyor? Bu bir. İlk soru bu. İkinci soru, bu ankette göre MHP tabanında acayip bir rahatsızlık var. Onu nasıl anlıyoruz?
Hı hı.
Bazı oy kaymaları İYİ Parti ve Zafer Parti'ye, ki aslında ironiye bak, ikisi de MHP'den çıkma iki parti. Yani onların doğumları sonrasında küçük küçük oluşmuş partiler. Şimdi büyüyorlar, o ayrı bir şey. Ama MHP'nin içindeki birçok insan oy tercihini Zafer veya İYİ Parti'den yana kullanıyor. Bu da çok enteresan. Bu iki soruyu böyle bir 5 dakika içinde toparlayabilir misiniz benim için?
Tabii şöyle yapayım. İkincisinden hemen kısaca başlayayım. Çünkü Yani bu çözüm süreci meselesi ve Devlet Bahçeli'nin çıkışları, çıkış da denmez artık, Öcalan'a duyduğu sevgiyi dile getiriyor. Metiyeler düzüyor. Biliyorsunuz şiir alışverişi de olmuş kendi aralarında. Bir mektuplaşma yaşanmış. O kendisi de bir Cahit Sıtkı şiiri göndermiş. Tabii ki de ülkücü bir...
Özelde görüşmedikleri kaldı. Bir özelde, değil mi? Özelde o Devlet Bahçeli'nin meşhur arabasıyla böyle yan yana oturup İmralı Adası'nda araba götürüp oraya böyle bir tur atmadıkları kaldı hakikaten.
Bu arada sonunu kestiremeyiz. Belki o da gerçekleşir. Bilmiyorum yani. <laughs> Türkiye için garip bir denkleme doğru her şey olabilir şu anda.
<laughs> Her şey olabilir.
Şunu söyleyebilirim. Ülkücü gelenek tabii ki bunu kabul etmeyecektir. Bu oy geçişleri çok çok doğal. Ben İYİ Parti'nin ve Zafer Partisi'nin çok daha artacağını düşünüyorum ilerleyen süreçte. Özellikle bu komisyon meselesine reaksiyonda. Ama sadece düz bir reaksiyondan ziyade yine de belli bir politika çizmesi gerektiğini düşünüyorum İYİ Parti ve Zafer Partisi'nin. Yani düz bir tepkisellik sadece buna yeterli kalmayacaktır. Bir de biliyorsunuz, hemen kısaca onu da söyleyeyim. İYİ Parti ve Zafer Partisi'nin, hatta buna dahil olarak Anahtar Parti'nin de bir ittifak yapacağı konuşuluyor. Bir milliyetçi cephe, yeni bir milliyetçi cephe. Bunun da üçü bir araya geldiğinde Milliyetçi Hareket Partisi'nden çok daha oy götürebileceğini düşünenlerdenim. Hemen ilk soruya geçeyim. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi şu anda birinci parti olarak gözüküyor ama hemen ensesinde Adalet ve Kalkınma Partisi yer alıyor. Şimdi şöyle, biz hala bu kutuplaşmayı aşabilmiş durumda değiliz. Ben şunu da söyleyeyim. Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasıyla alakalı bunu siyasi mi buluyorsunuz, siyasi bulmuyor musunuz sorusuna da %60 siyasi bulurken %40 da siyasi bulmadığını söylüyor. Şimdi bunun da yansımaları var. Bir algı meselesi de çok önemli. Yani Adalet ve Kalkınma Partisi 23 senedir burada, bütün medya elinin altında ve Anadolu'da hala İBB dosyasına dair doğru düzgün fikir edinemeyen, edinme fırsatı olmayan insanlar olduğunu unutmamak gerekiyor. Bu yüzden de Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu algıya karşı Anadolu'da AK Parti'nin kalelerinde miting yapıyor olması önemli. Şundan da söylüyorum bunu. Sadece oy devşirmek değildir. Bir tane çentik atarsınız. Ya bakın, İBB dosyasında bunu var dediğinde Özgür Özel Yozgat'ta insanların aklına bir çentik attığınızda onun devamı gelir. Ama bence şunu hafife almamak gerekiyor. Hala AK Parti'nin gücünü hafife almamak gerekiyor. 2023'te de bu yaşandı ve sosyal medyada özellikle şunu söyleyeyim. Fahrettin Altun'un bence en büyük başarısı odur. O dönemin iletişim başkanının en büyük başarısı. 2023'te sosyal medyada muhalefeti kazanacağına inandırdı Fahrettin Altun. Ve Toplumsal muhalefette biz kazanıyoruz'a inandırmıştı. Yine aynı tuzağa düşmemek gerekiyor. AK Parti hala çalışıyor. Hala algı devam ediyor. İnsanların alışkanlıkları hala devam ediyor. Hala kalktığında Yeni Şafak okuma alışkanlığı bir anda Cumhuriyet'e geçmiyor. Geçemez. O yüzden bu mitingler sadece İBB dosyasını anlatmakta değil, tüm meselelerde, tüm sorunlara değinmesi açısından Anadolu'da devam etmesi çok kıymetli. Eğer açılacaksa o şey, o aralık, yani dediğiniz aralık bu mitingler sayesinde olacaktır diye düşünüyorum.